Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda nasılsın diye sorup cevaplamayı öğreneceğiz. Wie geht es dir gördüğünüz gibi ya da wie geht's şeklinde kısaca da sorabiliyoruz bu soruyu. Nasılsın? Wie geht es dir diye birisi bize sorduğunda verebileceğimiz muhtemel cevaplar bu şekilde sıralandı. Başlayalım birincisiyle. Es geht mir gut. Burayı neden parantez içinde aldım? Ekleyebilirsiniz de, eklemeyebilirsiniz de. Sehr çok anlamlarına geliyor. Yani e, very gibi bir şey çocuklar. Es geht mir gut. İyiyim anlamında. Peki bundan önce ne diyebilir? Teşekkürler, iyiyim diyebilir. O zaman teşekkür etmek için de hangi kalıbı kullandığımızı da bir hatırlarsak iyi olacak. Almanca'da danke kelimesiyle teşekkür edebiliyoruz. Yani bunun başına danke, es geht mir gut dersek eğer teşekkürler, iyiyim anlamlarına geliyor. Teşekkürler, iyiyim. Mir geht es auch gut. Peki bunun bundan ne farkı var? Hiçbir farkı yok. Anlam olarak tamamen aynı. Sadece devrik cümle yapmış oluyorsunuz arkadaşlar. Yüklem ikinci sırada olmak koşuluyla bir ve üçüncü sıradaki cümle ögeleri yer değiştirebiliyor Almanca'da. Dolayısıyla es geht mir gut deseniz de mir geht es gut deseniz de aynı anlama geliyor. Dolayısıyla bu da teşekkürler, iyiyim anlamlarına gelmekte. Es geht mir schlecht. Şimdi schlecht ne demek? Kötü. Kötü olduğum bir durumda kullanabileceğim cümle bu. Kötüyüm. İyi değilim. Yine aynı şekilde mir geht es schlecht de desem aynı anlama geliyor. Es geht. Burada eh işte der gibi bir anlamımız var. Es geht. İyiyim, idare ederim anlamlarında kullanabiliriz. Es geht mir super, es geht mir toll. Sadece gut ya da schlecht, iyi, kötü kelimelerinin yanı sıra, sıfatlarının yanı sıra super, toll gibi ifadelerde kullanabilirsiniz. Bunlar da süper, harika anlamlarına gelmekte arkadaşlar. Diğer iki alternatifimiz arkadaşlar ich bin gut, ich bin schlecht. Peki ich bin ne demek? Ich bin ben demek. Ben iyiyim, ben kötüyüm. Peki diğerlerinde e, neden bu ich bin'i kullanmadık? Burada benim fiilim ve öznem. Şu ikisi olduğu için burada ich bin kelimelerini kullanmama zaten gerek kalmıyor. Es geht mir gut. Yani burada es'i e, nasılsın diye sorarken kullandığımız özne olarak kabul edebiliriz. Wie geht es dir? Sen nasılsın? Yani hayat nasıl gidiyor? Sana hayat nasıl gidiyor? Senden yana durumlar nasıl gibi bir ifade aslında bu. Ama biz buna kısaca nasılsın diye ifade ediyoruz. Burada değişik bir dil bilgisi kuralı olduğundan dolayı arkadaşlar çok çok fazla ayrıntıya şimdilik girmiyorum. Kısaca biz buna eğer aklımızda tutamıyorsak da wie geht's diyerek de kullanabiliyoruz nasılsın ifadesini. Ich bin gut, ben iyiyim. Ich bin schlecht, ben kötüyüm. Evet, şöyle bir tekrar edecek olursak nasılsın diye sormamızın iki şekli var. Wie geht es dir ya da wie geht's şeklinde. Cevap verirken de danke diyorum bir baştan. Teşekkür ediyorum karşımdaki kişiye benim halimi hatırımı sorduğu için. Es geht mir gut, es geht mir schlecht, es geht, es geht mir super, toll ya da oder ich bin'le başlayan cümlelerle ich bin gut, ich bin schlecht, ich bin super, ich bin sehr gut, ich bin toll diyebilirim arkadaşlar. Bu videomuzda nasılsın diye sorup cevaplamayı öğrendik. Sizler de tekrarını mutlaka yapın. Yazarak, bol bol yazarak tekrar yapmanızı tavsiye ediyorum ve sesli okuma yöntemini kullanmanızı tavsiye ediyorum. Umarım faydalı olur. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.